Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün ve pazartesi gelecek oyuncular açıklandı. Maksimum seviyeleriyle hepsine bakacağız ama öncesinde önemli bir duyuru var. Konami dedi ki biriken gümüş top, altın top ve siyah topların sürelerini uzatıyorum. Hemen o açıklamaya bakalım. Temsilci son kullanma tarihinde değişiklik diyor. Gümüş top, altın top, siyah top. Normalde otuz Ağustos tarihinde bitecekti. Konami bu tarihi değiştirdi. yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde biteceğini duyurdu. yirmi bir Ekim'e kadar uzatıldı şimdilik. E, demek ki mobilde yeni oyun bu yirmi bir Ekim'e yakın tarihlerde gelebilir. Belki bir, bir hafta öncesinde, belki bir hafta sonrasında. Benim anladığım o. Normalde oyun konsolda Eylül ayında çıkardı. E, mobilde de Ekim ayında çıkmaktaydı. Ve topların süresini de yirmi bir Ekim'e uzattı Konami. Şu an resmen oyunun hangi tarihte çıkacağı açıklanmadı. Önümüzdeki hafta oyun fuarı var. Belki orada, belki bir hafta sonra Eylül başlarında konsolla ilgili bir tarih verilecektir. Sonrasında da mobille ilgili bir tarih verilebilir. Hemen devam edelim. Bu önemli bir açıklamaydı. Benim de elimde yüzlerce gümüş top ve altın top birikmişti. Bunları şimdilik değil, yirmi bir Ekim'e kadar da kullanma hakkımız bulunmakta. Devam ettiğimiz zaman kazananı tahmin etme etkinliğinde geçen haftanın kazananı yine B grubu oldu. B grubunda Fransa'nın olduğu gruptur. Ben bu hafta bunu da bilemedim. Yani geçen haftayı da bilemedim. Dedim ki Fransa üst üste iki defa kazanamaz herhalde. Kazanmış. Evet, Fransa iki defa üst üste kazandı. Geçen hafta Fransa tahmininde bulunan arkadaşlarımız bin eFootball puanı, farklı gruplarda tahminde bulunduysanız yüz eFootball puanı kazandınız. Bu haftanın oyunu vermediyseniz lütfen verin arkadaşlar. Ha verdiyseniz de değişiklik yapabilirsiniz. Yarın sabah on bire kadar süremiz var oy verme ya da değişiklik yapmak için. Sonrasında bugün Barcelona takımının ikonları geliyor. Ronaldinho, Romario, Guardiola. Barcelona kaç defa geldi ben sayısını unuttum. Çok fazla geliyor. Yakın zamanlarda da gelmişti. Yine Barcelona takımı geliyor. Bazı takımları bu sezon çok fazla getirdiler. Seviyelere bakarız ama bir geleceklere bakalım. Japon bir ikon var. Hatta bu ikon futbolcu siyah top bile değil, altın top. Devam ettiğimiz zaman bugün Player of the Week oyuncuları var. Bizden de milli takımımızdan da bir oyuncu var. Kaleci Mert Günok. Depay Hollanda'dan, Gimenez Uruguay'dan. Ondan sonra bakalım Richarlison, Pezzella, Tolisso, Bastoni, Lamer, Mert Günok, Olmo, Sanchez, Seferovic. Bunların seviyelerine bakarız. Ve pazartesi günü Avrupa'dan yine oyuncular gelecek. Busquets, Immobile, Sterling, Alaba, Modric, Sommer, Eriksen, Pogba, Bonucci, Stones, Patrick Schick. Bunlar da pazartesi gelecek oyuncular. Bunların seviyelerine de bakalım ama öncesinde bugün gelen ikonları bir gösterelim. Tabii gelen ikonlar çok yüksek seviyeli ikonlar var. Ronaldinho ve Romario çok yüksek seviyelere çıkmakta.
Ronaldinho'nun ilk seviyesi doksan dört, doksan dokuza kadar ulaşıyor. Takımımız Barcelona takımı olduğunda yüz seviyeyi görmekte. İkonlar kendi takımlarında daha da yüksek seviyeye çıkıyor. yüz seviyeyi gören Ronaldinho klasik on numara oyuncusudur oyun tarzı. Özelliklerine baktığımız zaman da e, çok güzel özelliklere sahip. Ofansif anlamda güçlü bir futbolcu. Şöyle aşağılarda bakalım. Pas, yüksekten pas, duran top, falso bunlar maksimum seviyelere çok yakın. Hızı doksan iki, hızlanma doksan yedi. Fiziksel teması seksen altı, dayanıklılık seksen sekiz. Barcelona takımındaki yüz seviyedeki değerleri bunlar Ronaldinho'nun. Hemen Romario'ya geçelim. Romario bu sene çıkan bir ikon futbolcu. Bir kere gelmişti. Bu ikinci olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. doksan sekize kadar çıkıyor. Normalde sarı efsane Legend kartı da doksan yediyi görmekte. Barcelona takımında ise yüz seviyeyi görüyor Romario. Kurnaz oyun tarzına sahip. Özelliklerine baktığımız zaman ofansif farkındalık, bitiricilik doksan dokuz. Maksimum değerde bunlar. Şut gücü doksan dört. Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma, denge. Bunlar da var. Kafa yetmiş beş, sıçrama seksen. Hani bunlar çok yüksek değil. Alçaktan, alçaktan pası seksen üç. Hız doksan beş, hızlanma doksan yedi. Burası gerçekten güzel. Dayanıklılık doksan iki. Form durumu yedi. Kurnaz oyun tarzına sahip bir futbolcu. Becerileri de bunlar Romario'nun. Ve Guardiola son gelen ikon futbolcu. Hani bu Guardiola'nın yerine mesela orada gelebilecek neler vardı? Neymar gelse Messi'nin o yüz üçlük kartı falan derken onlar çok yüksek seviyeli futbolcular. üç tane de öyle süperstarı eklemezlerdi. Guardiola tabi burada diğerlerine göre daha düşük seviyeli bir ikon futbolcu. doksan beşe kadar çıkıyor. Barcelona takımında doksan sekiz. Barcelona değeri gerçekten çok yüksek. Özelliklerine bakalım. Hani klas bir futbolcu. Ayağı iyi, tekniği yüksek. Ofansif farkındalığı seksen sekiz. Bu bir defansif orta saha. Hani defansif orta saha olarak bitiricilik seksen beş, şut gücü iki ayağını kullanabiliyor. Alçaktan pas, yüksekten pası çok iyi bir defansif orta saha olarak. Duran top, falso hepsi var. Hız, hızlanma, fiziksel temas iyi. Hani çok iyi değil. Defansif farkındalık, top kazanma, agresiflik. Bir defansif orta saha için düşük diyebiliriz. Yani defansif orta sahaların, e, savunma anlamında da güçlü olmasını ben şahsen istiyorum. Yani defansif orta saha güçlü olmalı. Ben defansif orta saha dedim mi hemen Vieira. İlk yazdığım isim o. Tabii ki ayağı iyi, güzel bir defansif orta saha arıyorsanız Guardiola da o anlamda güzel özelliklere sahip. Özellikleri de bunlar Guardiola'nın. Orkestra şefi, geriden oyun kurmayı seven tarzı var. Hani geriye gelip oyun kura, kuran bir futbolcudur.
Guardiola da buydu. Şimdi bir de bugün gelen, pazartesi gelen oyunculara bakalım arkadaşlar. Seviyelerde yüksek seviyeli futbolcular da var mı? Var. Mesela bugün gelenler, Player of the Week'ler. Bizim milli kalecimiz Mert Günok doksan üçe kadar çıkıyor. Santrafor Seferovic doksan üç. Ondan sonra stoper var Pezzella doksan beş. Hollanda'dan Depay doksan yedi. Artık o bir de Barcelona takımının futbolcusu. Gimenez stoper, yok edici oyun tarzına sahip doksan yedi. Hani en yüksek seviyelere sanırsam da doksan sekizi görenler varmış. Tolisso doksan altı göbek. Renato Sanches doksan beş. Richarlison doksan sekiz. Sol açık futbolcusu Brezilyalı. Dani Olmo doksan altı. Bastoni stoper oyuncusu doksan sekize kadar çıkıyor. İki tane doksan sekizlik futbolcu var. Birisi sol açık Richarlison, diğeri stoper Bastoni. Bastoni de yok edici oyun tarzına sahip. Lamer de doksan altı. Düşükler de var, yüksekler de var. Hani top açılımı yapar mısınız? Tabii sizin kararınıza kalmış arkadaşlar. Bir de pazartesiye bakalım. Pazartesi günü de Avrupa'dan karışık futbolcular gelecek. Bonucci doksan dört. Belki de en düşük seviyeli, evet, doksan dörtlü bir futbolcu daha varmış. Hatta iki tane daha var. Modric doksan beş. Sommer doksan dört. Busquets doksan yedi. Eriksen doksan beş. Immobile doksan yedi. Alaba doksan altı ama defansif orta saha ve sol bekte doksan yedi. Orada bir tık daha seviyesi yükseliyor. Pogba doksan. Ya doksan beşte seviyeleri yükseltselerdi bu seviyeler biraz düşük gelmiş. Geçtiğimiz pazartesi günleri baktığımız zaman çok yüksek seviyeli futbolcuları görüyorduk. Pazartesileri daha çok şişiriyordu. E, ama bunlar çok şişmemiş. Yani yükseltilmemiş o kadar. Sterling var doksan sekiz. Hani Sterling'in doksan dokuz yüz gibi kartlarını da görmek isterdim. Stones doksan dört. Patrick Schick de doksan beş. doksan sekizlik bir tane futbolcu var. Evet. doksan yedilik birkaç tane futbolcu var. Çok yükseltilmemiş seviyeler. Genelde biraz düşük tutulmuş. Özellikle de geçtiğimiz pazartesilere göre baktığımız zaman dediğim gibi değerler biraz bir tık benim beklentimin altında kaldığını söyleyebilirim. Bunlar da pazartesi gelecek oyunculardı arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım. Kampanya, etkinlikti. Belki değişik açıklamalar da olabilir. Bugün Perşembe. Perşembe günü Konami duyurular yapmakta. Önümüzdeki haftaya dair yakında başlayacak herhangi bir böyle bizi kazanabileceğimiz bir etkinlik, kampanya olabilir. Onları da sizlerle paylaşacağım. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.